Silivri'ye gideceğiz şimdi. KCK davasından 16 tahliye çıktı. Aralarında davanın çok konuşulan isimlerinden biri Profesör Doktor Büşra Ersanlı da var. Murat Karataş karşımızda, ayrıca hem KCK davasında ne olduğunu, bugün ne yaşandığını anlatacak, hem de Basın Konseyi üyelerinin Silivri'ye yaptığı ziyareti hem KCK davasını izlemek hem de tutuklu gazetecilerle görüşmek için oradaydılar. Murat Karataş, söz sende.
Üçüncü yargı paketindeki düzenlemenin ardından bir tahliye kararı da Silivri'den çıktı. Nereden çıktı? 140'ı tutuklu 205 sanığın yargılandığı KCK davasından çıktı. 15. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen davanın bugün 8. duruşması görülüyordu. Tabii 3. yargı paketindeki düzenlemenin ardından tutuklu sanıkların neredeyse tamamı tahliye talebinde bulunmuşlardı. Ve tutuklu sanık yakınlarının da beklentisi, tahliye yönündeki beklentileri son derece yüksekti. Bu nedenle sabah erken saatlerde Silivri'ye geldiler. Duruşma salonunun önünde ve içerisinde meraklı bekleyişlerini sürdürdüler ve saatler 16'yı gösterdiğinde 15. Ağır Ceza Mahkemesi tahliye talepleriyle ilgili kararını açıkladı ve aralarında Profesör Doktor Büşra Ersanlı'nın da bulunduğu 16 tutuklu sanığın tahliyesi yönünde karar verdi. Tahliyelere gerekçe ise tutuklu kaldıkları süre ve mevcut delil durumuydu. Ayrıca mahkemenin karar tutanağının altında şu notta dikkat çekti. Kararın yürürlüğe giren 6352 sayılı yasa uyarınca alındığına da dikkat çekildi. Silivri'den KCK davasından tahliye çıktı ancak Balyoz davasından tahliye çıkmadı. 3. yargı paketindeki düzenlemenin ardından Balyoz davasında yargılanan ve aralarında Orgeneral Bilgin Balanlı'nın da bulunduğu çok sayıda muvazzaf ve emekli asker de tahliye talebinde bulunmuşlardı. Ancak onların tahliye talepleri reddedildi. Bugün Silivri Cezaevi'nin ziyaretçileri de vardı. Basın Konseyi üyeleri gazeteci kökenli tutukluları ziyaret ettiler. Şimdi bu ziyaretin ayrıntılarını alacağız. Basın Konseyi üyesi Gökmen Karadağ yanımızda. Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Aslında sizin yayınınız <laughs> bir noktada ben hoş geldim diyeyim.
Hoş geldim.
Nasıldı ziyaret? Notları, ayrıntıları sizden alabilir miyiz?
Valla Murat, şimdi burada yayını yaparken şey aklıma geldi. Ergenekon tarihi diye nitelenen bu davanın ilk duruşmaları başladığında burada birlikte bir hafta boyunca muhabirlik yapmıştık. Yıllar sonra ben buraya geldim. Basın Konseyi'nin bir ziyareti nedeniyle geldim. Basın Konseyi sadece bu davada değil, farklı farklı davalarda gazeteci sanıkların yargılandığı, gazeteci kökenli sanıkların yargılandığı ya da kimliğinin bir yanı bir şekilde basın yayınla ilintili olan sanıkların yargılandığı davalarda gidip ziyaretler yapıyor, yerinde görüşmeler yapıyor. Herhangi bir taraf olmadan dinlemeye, onların gözünden mesele nasıl görünüyor, olayın basın özgürlüğünü ilgilendiren yanları var mı, Özellikle bu gazeteci kökenli kişiler ya da gazeteci sanıkların tutukluluk koşullarıyla, yargılama koşullarıyla, haklarındaki suç isnadlarının oluşturulma şekilleriyle, o iddianamenin detaylarıyla ilgili söyleyecek neleri var, buna duyarsız kalmamaya çalışıyor. Yeri geliyor Diyarbakır'a gidiyor, yeri geliyor Silivri'ye gidiyor, yeri geliyor başka bir yere. Bugün Basın Konseyi Yüksek İstişare Kurulu üyeleriyle birlikte bugünkü sırada da KCK duruşması vardı. Özellikle Profesör Büşra Ersanlı'nın ve Ragıp Zarakolu'nun da kamuoyunda en çok dikkat çeken isimler bu isimler bu duruşmada. Onların yargılandığı duruşmayı izlemeye geldik ama açıkçası senin az önce aktardığın o ana biz tanık olmadık. Çünkü başka bir turumuz daha vardı. Sanık ziyaretlerinde bulunacaktık. Adalet Bakanlığı'ndan iznimiz alınmıştı ve o kapsamda Mustafa Balbay, Barış Terkoğlu, Tuncay Özkan, Yalçın Küçük, Doğu Perinçek, Soner Yalçın ve Barış Pehlivan'la görüştük. Her biriyle yaklaşık 20 dakika, 30 dakika görüşme imkanı elde ettik. Şimdi bu tür davalarda sık sık iddianamelerde bu kişiler hakkındaki iddialar bol bol gündeme gelir. Bizler de bunu haberlerde işleriz. Zaman zaman da savunma tarafından haberler veririz ama hep o savunmanın ne dediği biraz eksik kalır. Bu biraz sürecin doğasından da, yani çok hacimli birden fazla dava önümüzde, bir yandan da Türkiye'nin gündemi. Şimdi dolayısıyla hani hakkında bu kadar iddialara yer verdiğimiz kişilerin penceresinden mesele nasıl görünüyor? Hazır bugün konuşmuşken onlarla, onların her birinin söylediği birkaç şeyi de burada paylaşmak istiyorum. Hem daha adil bir yayın adına faydalı olacağını düşünüyorum, hem de izleyicilerin ilgisini çekecektir. Şimdi Mustafa Balbay. Mustafa Balbay'ın şu sözü dikkatimizi çekti. Sloganımız morali yüksek, beklentiyi düşük tutuyoruz. Yani bununla aslında 3. yargı paketiyle bir kez daha
Tahliye umudu yok.
tahliye umudu konusundaki genel gerçeğini anlayabiliyoruz buradan. Şimdi Mustafa Balbay her zaman konuşulur işte kalma koşulları. Evet, şikayetleri hala bakidir. Yani burada normalde başka hükümler, başka tutuklular 7 odalı ortak kullanım alanı olan bölgelerde tutulurken biz 5 yan yana soyutlanmış odada tutuluyoruz. Balbay Barış Pehlivan'la kalıyor ama ondan önce yalnız kaldığı dönemde vardı. Balbay hala espri yapabiliyor. Kaderin seni güldürmüyorsa espriyi anlamadın demektir dedi bize. Şimdi 18 iddianame birleştirildi Ergenekon'da diyor Balbay. 7000 sayfa, 5 milyon sayfa ekleriyle birlikte, yani bu kadar birbirinden ayrık olduğunu söylediği iddianamelerin birleştirilmesinden yakınıyor. Neden işte özellikle Mustafa Balbay'ın Ankara'da gazeteciyken askerden bazı önemli isimlerle ilişkileri ve konuşmaları bu iddianamede dikkat çekiciydi.
Balbay ben bir gazeteciyim ve bunlarda suç diye gördüğüm bir şey yok diyor. Bana neden sık görüşüyorsun diye sordular. Oysa bu Ankara'da pek çok gazetecinin gösterdiği bir refleksti. Askerle konuşmalarım suç değil. Ayrıca da dosyasının, yani kendisine hakkında soru sorulan, 5 Temmuz'da soru sorulan dosyasının 7 Temmuz'da kilitlendiğini ısrarla belirtiyor. Şimdi 1 Eylül'e kadar planım tamam diyor Mustafa Balbay. Yeni bir kitap hazırlıyor. Çok rica ettik ismini paylaşır mı diye. Haklı olarak paylaşmadı. İçeriğine buradan Türkiye'ye kendi çapımda ayna tutacağım dedi. Tabii Balbay artık bir milletvekili. Siyasete zaten çok uzak değildim diyor. Şu anda da kalemi elimden düşürmemiş bir siyasetçi gibi hissediyorum kendimi. Yani artık siyasetçiyim diyor. Ve bunu da biraz bu davaya borçluyum diyor. Kendisine hani o eleştirileri yönelttim. Bir gazetecilik pratiği olarak, anlayışı olarak, askerle ilişki anlamında, ziyaret anlamında Balbay çok rahat yanıtladı. İnanın dedi, çıkınca beni bu açıdan eleştiren bütün meslektaşlarıma yaptığım her gazetecilik faaliyetinin hesabını vermeye hazırım dedi. 1200 günü geçerdi geçmiş oldu şu ana kadar. Deniz vardı çocuğu, 8,5 aylıktı Balbay tutuklandığında. Şimdi 5 yaşında. Onu sordum. Dedi ki şöyle kötü bir şeyi var dedi. Parka babasıyla gelen çocuklara sataşmaya başlamış. Yani onlarla hırgür çıkarmaya başlamış. Meclis Başkanı Cemil Çiçek umarım yargı yasamanın mesajını almıştır dediğinde bile umutlanmadınız mı diye sordum. Evet ama dedi, bu bir yıl içinde neredeyse dördüncü kez umutların filizlendiği bir ortam. O yüzden hep ihtiyatlı yaklaştım. Ama 2 hafta sonra ertelendi biliyorsunuz orada tahliyeler. Hiç umudunuz yok mu dedim. Hayır dedi, hala var dedi. Şuna inanıyorum dedi. Kimse yargıya baskı yapamaz, yasama da yapamaz ama hiçbir